Bu Minecraft'taki en tatmin edici şey olmalı.
Kes ses, sakız beyinler. Bu lama dolu kaleme dikkat edin. Ne olacağını tam olarak biliyorsunuz değil mi? Savaşa gidecekler ve bu çok tatmin edici. Git bebek bezlerini temizle. Benimki çok daha iyi. Çünkü bir miktar ruh kumu, su ve örümcek ağı ile sadece bir parça kum bırakmam gerekiyor. Ve bunun yavaşça düşmesini izlemem gerekiyor. Ve buraya bir acemiyi atarsam. Bırak beni hadi. Uzun bir süre sıkışıp kalacak ve bu sadece tatmin edici değil, aynı zamanda oldukça komik. Sana komik mi görünüyor palyaço? Kesinlikle.
Siz çocuklar sadece görsel tatmin hakkında konuşuyorsunuz ama hiç bu büyük dikenli taştan gelen süper rahatlatıcı bir sesi dinlemeyi düşündünüz mü? Dinleyin. Rahatlatıcı değil mi? Hatta sizi uykulu yapıyor.
Rahatsız edici kız uyuduğuna göre sana gerçekten tatmin edici olanı göstersem ne dersin? İşte.
Chewy, bu sadece bir tuzak kapısı ve gardiyan sensörü olan bir duvar. Ne var bunda? Sadece havalı göründüğü için mi?
Tabii ki hayır. Bu kartopu oraya fırlattığımda ne olduğunu bak.
Harika.
Sonunda kazanan ben olursam beğenmeyi unutmayın.